Burada yönetmelik der ki, kuyumcu ve sarraflar ile altın ve gümüş işleyen ithalatçı, imalatçı ve toptancılara bunların ortaklık veya şirket olarak çalışmaları halinde bu işlerden sorumlu ortaklardan iki kişiye silah taşıma ruhsatı verilebilir. Söz konusu işletmenin kesinlikle ortağı olmak zorundalar. Temsil ve ilzama yetkili müdür olmak zorundalar. Ama maalesef orada çalışan personel bu kanunun yönetmeliğinin kapsamı dışında. Toplamda bir 10'a yakın bir evrak içerisinde. Bunların içerisinde en önemlisi, tekrarlıyorum, sağlık raporları, adli sicil evrakları toplamda 5 yıllık süre dahilinde geçerlidir.
Kuyum Haber'den herkese merhaba. Kanunlarımız bazı meslek gruplarına silah ruhsatı alma hakkı tanıyor. O mesleklerden bir tanesi de kuyumcu esnaflarımız. Onlar da yine silah ruhsatı alabiliyorlar ama tabii bunların şartları var. Peki hangi şartları yerine getirmek lazım? Hangi prosedürleri yerine getirmek lazım? Tüm ayrıntılarıyla konuşacağız. Bu konuda danışmanlık hizmeti veren çok değerli bir isim Sayın Şakir Erdoğan yayın konuğumuz olacak. Hemen ona soruları sormak istiyoruz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba, hoş bulduk Mustafa Bey. Teşekkür ediyorum. Ben Şakir Erdoğan, Websilah Danışmanlık Hizmetleri ve Av Malzemeleri Limited Şirketi ortağıyım. Hoş geldiniz diliyorum. İnşallah güzel bir program geçiririz.
Efendim tabii özellikle merak edilen konular var ama ilk olarak silah ruhsatını bilmek istiyoruz. Yani silah ruhsatı ne demektir? Silah ruhsatı nelerdir? Kaç çeşit ruhsat vardır?
Anlıyorum. Silah ruhsat işlemlerinde tabii ki madde olarak toplamda 4 çeşit silah ruhsat işlemi var ama bu kuyumcu arkadaşlarımızı veya ilgilendirecek olan ben ikisinden bahsetmek istiyorum. Diğerleri anlamsız olacak. Burada ilk etapta silah taşıma ruhsatı ve silah bulundurma ruhsatı kuyumcu arkadaşlarımızın kullanabileceği, bu konuda başvuru yapabilecekleri silah çeşitlerinden biridir.
Hı hı. Tabii şimdi bulundurma ruhsatı ne demek? Taşıma ruhsatı ne demek?
Anlıyorum, anlıyorum.
Tabii o da merak ediliyor.
Tamam. Bulundurma ruhsatı kişinin meskeninde veya işletmesinde, iş yerinde tutabildiği bir silah ruhsat çeşidi. İlla taşıma ruhsatı almak zorunda değildir. Meslek grubunda çalışan arkadaşlarımız bulundurma ruhsatını alabilirler. İşletmelerinin içerisinde bunu muhafaza edebilirler, kullanabilirler. İşletmelerinin çapı içerisinde de taşıyabilirler.
Silah taşıma ruhsatı da meslek mensubu dediğimiz yine kuyumculara has yönetmeliğin, hata yapmak istemiyorum. Yönetmeliğin 91'e 1779 karar sayılı yönetmeliğin D bendinde geçer. Silah, bu mesleği yapan kişiler silah taşıma ruhsatına haizdir. Açıklamasını hemen hızlıca yine de yönetmekten okumak zorundayım. Çünkü orada yapacağım yanlış bir yorum arkadaşlarımızı veya meslek gruplarını yanlış bilgilendirmeye sevk eder. Burada yönetmelik der ki, kuyumcu ve sarraflar ile altın ve gümüş işleyen ithalatçı, imalatçı ve toptancılara bunların ortaklık veya şirket olarak çalışmaları halinde bu işlerden sorumlu ortaklardan iki kişiye silah taşıma ruhsatı verilebilir. Silah bulundurma işletme içerisinde veya meskende, silah taşıma ruhsatı da şirket sahibi ise o kişiye ait iki ortaktan veya birkaç tane ortağı olabilir ama ortaklardan iki kişi silah taşıma ruhsatı alabilir.
Hı hı. Yani bu durumda perakende vitrin kuyumcularımız alabiliyor ama üreticiler de alabiliyor galiba anladığım kadarıyla.
Evet, işte ithalat ve ihracat yapan kişiler, toptancı, büyük toptancı diyelim bunlara ve parakende yapan kişiler silah taşıma ruhsatı alabiliyor. Burada işte halk dilinde olan çantacı veya kendi kuyumcu esnafın meslekçiler bunu kullanır, çantacı diye ibare eder. Buradan maalesef kapsam dışındalar. Her ne kadar çok büyük işler de yapsalar belki de en tehlike altında olan grup olmasına rağmen maalesef silah taşıma ruhsatı eğer ortak değillerse kapsam dışındalar.
Hı hı.
Mustafa Bey.
Tabii bu konuda bir soru daha bize çok geliyor. Diyelim ki kuyumcu dükkanı var. Kuyumcu dükkanı sahibi galiba taşıma ruhsatıyla silah alabiliyor.
Anlıyorum. Hı hı.
Kuyumcuda çalışanlar, personeller de silah edinebiliyor mu?
Yok, işte bu kapsam dışında kalıyor. Yani söz konusu işletmenin kesinlikle ortağı olmak zorundalar. Temsil ve ilzama yetkili müdür olmak zorundalar. Ama maalesef orada çalışan personel bu kanunun yönetmeliğinin kapsamı dışında, ama kanun içerisinde tabii farklı meslek grupları içerisinde sizin bahsettiğiniz durumda olanlar var. İşte örnek veriyorum, müeznedarlar ve benzeriler vardır ama bu kanun dışında o arkadaşlarımız yine maalesef dışarıdalar yani.
Hı hı.
Mustafa Bey.
Efendim şeyi de sormak istiyorum şimdi, şartları nelerdir? Ne gibi bir başvuru prosedürü izlemek zorundalar? Hangi belgelere sahip olmaları gerekiyor?
Anlıyorum. Anlıyorum. Öncelikle silah taşıma ruhsatı alacak kişilerin 21 yaşını doldurmuş, adli sicilleri temiz, sağlık raporu alabilen ve yönetmeliğin o D maddesi dediğimiz kuyumcularla alakalı istenilen meslek evraklarının da dosyaların içerisinde olması gerekiyor. Adli sicilinde eğer bir problem varsa tabii ki burada problem yaşarlar. Ortalama Ona yakın bir şey var, bir prosedür maalesef ülkemiz artık dijitalleşiyoruz ama bu konuda yine de maalesef meslekle emniyet birimlerimiz, jandarma birimlerimiz evrak isteme konusunda hala esnekliği sağlayamadılar. Toplamda bir 10'a yakın bir evrak içerisinde, bunların içerisinde en önemlisi, tekrarlıyorum, sağlık raporları, adli sicil evrakları, daha sonra mesleki bu mesleği yaptıklarına dair belgelemek zorundaki olduğu evraklar, vergi borçlarının olmaması ve diğer evraklar olarak sıralanabilir. Prosedürü ağırdır ama bu işi yapanlar kesinlikle silah taşıma ruhsatlarına bu şartlar altında haizdir.
Efendim peki ruhsatı aldıkları zaman kaç yıllık ruhsat alıyorlar? Kaç yılda bir yenilemeleri gerekiyor?
Anlıyorum. Mustafa Bey, şimdi silah taşıma ve bulundurma ruhsatları kanunda bellidir. Toplamda 5 yıllık süre dahilinde geçerlidir. Bu mesleği yapıyorlarsa her 5 yılda bir meslekleri yaptıkları sürece silah taşıma ruhsat süresi şeyine haiz olurlar. Ama bu mesleği bırakırlar veya meslek grubunu değiştirirlerse de 6 aylık süre içerisinde bu işlemi bıraktıklarını, ortaklıklarının bittiklerini başvuru yaptıkları birime bildirmekle mükelleftir.
Hı hı. Başvuruyu nereye yapıyorlar?
Başvurular ikamet ettikleri yer il emniyet müdürlükleri veya jandarma mıntıkasında ikamet ediyorlarsa da il jandarma komutanlıklarına başvuru yapabilirler.
Hı hı. Peki bu başvuru süreci ne kadar bir süre oluyor? Kaç ay mı, gün mü, kaç günde başvuru yapıp ruhsat alabiliyorlar?
Anlıyorum. Tabii anlıyorum. Tabii ki burada şehir, yaşadıkları bölge, şehir veya hacme göre, nüfus hacmine göre eminim iş yoğunluklarındaki süreler değişiyor. Ortalama 45 günlük bir süreç içerisinde, İstanbul ili için konuşalım. 45 günlük bir süre içerisinde bu kişiler başvurularını tamamlayıp silah taşıma ruhsatı için ruhsat işlemlerini bitirebilirler. Ortalama süreç budur.
Hı hı.
Kanunun öngördüğü süreç 15 gündür ama maalesef İstanbul dediğim gibi 45 günü buluyor.
Efendim peki şimdi silah ruhsatı alacaklar ama silah ruhsatı aldıkları zaman her türlü silah mıdır veya belli silahları mı kullanabiliyorlar, edinebiliyorlar?
Anlıyorum.
Mesela tabanca mı, tüfek mi?
Anlıyorum. Anlıyorum. Şimdi yivsiz tüfekler farklı bir kanuna tabi. Yivsiz tüfekleri 18 yaşını doldurmuş, adli sicili temiz, her Türk vatandaşı yivsiz tüfek edinebiliyor. Burada bir problemimiz yok. Önemli olan silah taşıma ruhsatını olarak bakmamız gerekiyor. Şeyde de tabanca işlemlerinde de yine kuyumcu mesleğini yapan kişiler tabanca alabilir. Tüfek zaten alabiliyorlar. Yani tüfeğin yönetmeliği biraz daha hafif, ağır değil. Ama kuyumcu mesleğini yapan kişiler Tabanca dediğimiz kısa namlulu ve üstlerinde taşıyabilecekleri ateşli silah taşıyabilirler. Silahın tanımı biraz geniştir. Silah işte hatta bundan bir işte 3-5 sene önce kadar bir annenin terliğinin bile silah olabileceğini mahkeme tescilledi. Bu vesileyle silah tanımı geniş. Buradaki bahsettiğimiz silah ateşli silah, yivsiz av tüfekleri ve tabancalardır. Yani kuyumcu mesleğini yapan kişiler tabanca alabilirler. Öyle diyelim.
Hı hı. Hem bulundurma hem de taşıma alabiliyorlar.
Tabii ki hem bulundurma hem de taşıma alabilirler. Sadece burada ödeyecekleri vergi ve yaptıkları işle sınırlı. Yani işte örnek veriyorum 2022 yılı şartlarına bakarsak 3315 liralık bir bulundurma harcı var. Taşıma ruhsatındaki harç miktarı ise 10.359 Türk lirası. Yani buradaki aradaki fark da zaten kendini belli ediyor. Taşıma üstüne alır, görevinde taşır, işte dışarı çıktığında gün boyu taşıyabilir. Belli sınırlamalar vardır. İşte bunlar hastaneler, okullar, spor salonları ve benzeri, Türkiye Büyük Millet Meclisi ve bunun gibi birkaç tane daha yer var. Bunların haricinde taşıyamazlar. Ama bulundurmayı da sadece mekanında, işletmesinin içerisinde veya evinde aldıysa evinde, işte en çok şu soruluyor, işte arabama koyabilir miyim? Arabada taşıyayım. Yok, bulundurma bulunduğu yerde adı üstündedir. Taşıma da kişi belli sınırlar dahilinde dışarıda her yerde silah taşıyabilir Mustafa Bey.
Hı hı. Tabii siz de danışmanlık hizmeti veriyorsunuz. Şimdi de hemen örneği verdiniz.
Anladım.
Size gelen en çok merak edilen konularda neler söylemek istersiniz tabii özellikle bu konuyla ilgili.
Ya halkımız işte malum işte at işte silah ve benzeri <laughs> onu açmayalım. Burada maalesef büyük bir silaha şey var. Tamam, ona varız ama kanunlarımız da bunu o kadar güzel ayarlamış, o kadar güzel düzene sokmuş ki kanun düzenleyici bu konuyu çok güzel düşünmüş. İşte herkes silah ediniyor ve yok, hayır, herkes de silah edinmiyor. Şartlarımız belli. Yönetmelikte bununla ilgili şeyler çok net ve kesin. Esnetme şansı olmayan, zaten yönetmeliğin esas amacı odur. Esnetilmez yönetmelik. O şartlara haizse kişi o ruhsatı alabilir, kullanabilir. Onun için yönetmenimiz bu konuda çok iyi. Biz de bu yönetmeliği uygulamaya çalışıyoruz. Nasıl kuyumcu arkadaşlarımız ellerindeki o bir cevheri bir sanata dönüştürüyorlarsa biz de işimiz gereği bu işlemleri yürütüyoruz. Danışmanlık hizmetleri veriyoruz. Bununla ilgili elimizden gelen yardımı da yapmaya her zaman hazırız.
Hı hı.
Mustafa Bey.
Az önce bir ücretten bahsettik, ruhsat ücreti.
Evet.
O 5 yıllık için geçerlidir, değil mi?
5 yıl. Aynen.
Her ruhsat yenilemede her yıl ödenmiyor yani.
Aynen. Yok, hayır efendim. Normalde yıllık aslında kanun koyucu yine onu yıllık planlar ama 5 yıllık ruhsat süresi olduğu için 5 yıllık adını koyar. Yani bugün işte bir kuyumcu arkadaşımız yarın dese ki biz silah ruhsat işlemi yapalım filan, maliyeti nedir dediğinde devlete ödeyeceğimiz rakam 10.359 lira 10 kuruştur. Artı 150 lira da bir kart parası vardır. İlk maliyeti budur. Daha sonra işte silah maliyetleri, danışmanlık maliyetleri filan gider.
Ama ilk devlete ödenecek rakam şu an için budur Mustafa Bey.
Çok teşekkür ederiz. Verdiğiniz bilgiler için çok sağ olun.
Çok teşekkür ederim sizler de. Hoş geldiniz tekrardan. Saygılar sunarım.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.